Evet Ayla Hanım. Operasyonumuz yaklaşık bir buçuk saat sürecek. Geçmiş hayatınız artık kötü bir anı olarak kalacak umarım.
Size güveniyorum doktor bey.
<laughs> Siz hiç merak etmeyin Ayla Hanım. Şimdi ondan geriye doğru sayacağım. Eğer uyanık bir şekilde sekizi görebilirseniz ameliyat benden, para ödemezsin derken neşteri alayım, uyuyakaldı. Ne yapıyor bu güne, boş işlerle uğraşıyor ya.
Abi elim ayağım koy bir garip oldum ben vallahi. <laughs> Bilmiyorum ne yapıyor bu.
Vallahi anlamadım ben de ama şunun haline bakılırsa ameliyata girdi bu. Bana dokunmasın da keyfim gıcır vallahi. İyi günler. Ee, mide hanginiz?
Mideyi burada bulabilirsiniz. Woohoo!
Mide benim, buyurun. Siz? Evet. Alalım arkadaşım lütfen. Seni fazla kiloya sebebiyetten, doyumsuzluktan ve kişinin psikolojik durumunu bozmaktan dolayı tutukluyorum.
Ben ne yapmışım ki ya, ben haklarımı biliyorum. Hayır bu daha...
Aa, ben anladım şimdi, bu mideye kelepçe taktırıyor zayıflamak için. Aa, Ya ne biçim narkoz verdiniz?
Aha iyi hareket. Hey!
Gitti bu. Değiştirin bunu.